Bağla karşınızdayız. E, bu konuşmada Zeynep Baykan bana eşlik edecek. E, burada neler konuşuyor olacağız? Hemen şöyle bir özet geçmek istiyorum. E, sosyolojik bakış açısıyla bakacağız önce freelance çalışma modeline. Ardından iş fikirleri ve platformlara değineceğiz. Ardından freelance çalışma modelinin artı ve eksilerini değin, e, konuşuyor olacağız. Freelance çalışanların dikkat etmesi gereken konular ve son olarak da e, freelance çalışmanın sürdürülebilirliği etkisini konuşuyor olacağız. Zeynep, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, biraz seni freelance çalışma modelinde e, burada görmemizin nedenini dinlemek istiyorum aslında senden. Çünkü on parmağında bir sürü marifet var. E, dolayısıyla bir e, şu marifetlerini bir dinleyeyim hızlıca.
Tamamdır. Önceki yazılım mühendisliği mezunuyum. E, full stack developer ve yapay zeka mühendisi olarak aktif olarak çalıştım. Ve e, gamer arkadaşlarımla birlikte masa oyunları için karakter tasarlamaları yapıyorum.
O zaman hemen e, dediğim gibi e, bir genel açıdan bir sosyolojik bakış açısıyla bakmamız gerekiyor. Çünkü top, e, genel olarak inceliyor olacağız bu süreci e, ve iş fikirlerine gireceğiz ardından Zeynep'le birlikte.
Hı hı.
E, emek ve nesnesi bağlantısından bahsetmem gerekiyor kısa bir müddet. E, şöyle ki e, bildiğiniz gibi e, toplumsal yapılar değiştikçe sosyolojik, demografik, teknolojik e, süreçler de e, etkileniyor ve buna bağlı olarak emek ve nesnesi arasındaki bağlantı da e, çok etkileniyor bundan. E, dolayısıyla e, hedeflenen nesneye ulaşmanın değeri, bunun için harcanan emek tabii ki de çok değerli. E, ama e, günümüzde bir hamburger yiyebilmek, güzel bir restorana gidebilmek, güzel bir kıyafet giyebilmek, e, güzel burada tabii dereceli, göreceli. E, ona ulaşmak için harcanan değil, bu değişen emeğin değeriyle e, harcanan emekle hesaplanıyor. E, ve bu değişim değeri birbirinden farklı ihtiyaçların giderilmesinde e, birbirinin yerine geçebilen bir değer haline geliyor. E, bu sosyolojik bakış açısı beni her zaman e, destekler ve hiçbir zaman ya- yalnız bırakmaz. Bir sosyolog olduğum için bu bakış açısı benim bir artımdır. E, A B D'de de iş gücünün e, şu anda yüzde otuz beşinden fazlasının aslında freelance çalışma modeliyle bir bağlantısı var. E, peki freelance çalışmanın yaygın olmasının temel gerekçesini biz Zeynep'le konuşmaya başlayalım. Zeynep'ciğim, freelance çalışmak isteyenler hangi alanlarda çalışabilir ve onlara ne gibi iş fikirleri sunabilirsin? Bir başla istersen.
Şu şekilde öncelikle tasarım üzerinde çalışabilirler. Web tasarımı olsun, grafik tasarımı olsun, logo tasarımı olsun. Zaten bunlar çok ünlüler. Ee, ben peki web tasarımı ve e, grafik tasarımı vesaire hangi siteleri size önerebilirim? <clears throat> Benim kullan, kendim kullanmış olduğu Upwork var mesela. Daha önce orada arkadaşlarımla birlikte bir proje almıştım. Arkadaşım mesela grafik tasarımcı. Kendi, o mesela siteyi tasarlıyordu hani nasıl olacak diye. Hani ben de kendim e, tasarımını yapmıştım ön yüzünü. Şu şekilde işliyor aslında olay. E, siz kendi bilgilerinizi giriyorsunuz siteye.
İsterseniz siz iş başvurusunda bulunuyorsunuz ya da onlar sizi kendileri buluyorlar, teklifte bulunuyorlar. Bu şekilde işleyiş başlıyor aslında. Eee, daha önce duymuş olduğumda mesela Freelancer diye bir site var. Eee, orada da aynı şekilde aklınıza gelebilecek her türlü iş var.
Hı hı.
Bunlar, eee, dolar üzerinden özellikle kazanmak istiyorsanız, eee, Upwork olsun, Freelancer olsun çok güzel. Freelancer da şu şekilde çalışıyor. Mesela ben bir iş baş eee, başvurusu yapmak istiyorum ama şu şekilde herkes o işe başvuruyor, tekliflerini veriyor, işte, ne kadar süre içinde bitireceklerini yazıyorlar. Bu şekilde iş başvurusunda bulunuyor ve işveren bu şekilde, eee, çalışan kişiyi seçmiş oluyor.
Hı hı, hı.
Başka tasarım için özellikle Canva'yı önerebilirim. Web sitesi tasarlamak olsun, eee, ondan sonra sunum hazırlamak olsun ve aklınıza gelebilecek bütün tasarım işlerini aslında Canva üzerinden de yapabiliyoruz. Başka eğitim verebilirler aslında. Ondan sonra sanal asistanlık verebilirler, çeviri yapabilirler. Daha önce ben sanal asistanlık yapmıştım bir mimara online olarak. Yine onu da A Armut'tan bulmuştum açıkçası. Armut da zaten Türk menşeli bir site. Eee, oradan bulmuştum. İşte, mimarın toplantılarını düzenliyordum, seyahatlerini düzenliyordum. Bu şekilde gerekirse de, hani, yüz yüze de görüşüyorduk. Bu şekilde toplantılar yapıyorduk. Aslında, yani, eee, freelance dediğimiz zaman çok büyük bir dünya. Her şekilde çalışabilirsiniz. Yani Armut'a girin. Aklınıza gelebilecek her şey var. Dans eğitmenleri olsun, eee, çizim eğitmeni olsun, her şey var yani. Bu şekilde.
Aslında genel amaçlı siteleri daha çok öneriyorsun değil mi? Orada çünkü son tüketici daha fazla var.
Evet.
Ee, özel amaçlı sitelerde hani içerik nokta com, e, ya da, e, farklı farklı, ben de içerik tasarlama konusunda bir iki, e, site söylemek istedim aslında.
Evet. Hı hı.
İçerik nokta com ya da içerik bulutu ya da ben son derece fazla kullanıyorum Shutterstock veya iStock. E, çünkü, e, Medium'da falan yazarken, uluslararası sitelerde yazarken kişisel, e, kullanamıyorsunuz, telif hakkı yiyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Telif hakkı olduğundan dolayı. E, dolayısıyla stok fotoğrafçılığını düşünebilirler. Ben de ekstra böyle bir iki bilgi vereyim istedim. E, çok değerli bilgilerdi bunlar. E, peki bunun ardından aslında, e, bir diğer freelance iş önerilerini hani <laughs> başlığımız katalog ya, içini doldurmak istiyorum aslında. Biraz da onun için hızlı konuşuyoruz. Birçok bilgi aktarmak istiyoruz size.
Evet.
E, influencerlık, YouTuber'lık, YouTuber olduğum için biliyorum doğrudan değil ama dolaylı güzel para kazanıyorsunuz. Podcast yayıncılığı, sesli kitap yayıncılığı, stil danışmanlığı, N F T sanatçılığı şu anda son derece popüler. E, E-ticaret sitelerinde çok fazla rağbet var. Zeynep, bunu bizatihi biliyorsundur.
Evet.
Senin, e, arkadaşların da yazılım arkadaşların da sürekli e-ticaret sitesi tasarlama üzerine odaklanıyorlar değil mi?
Hı hı. Evet, evet. Evet.
E, bu da
Satış yapan arkadaşlarım da var aynı şekilde Amazon üzerinden olsun. Bir tık zor oluyor ama Türkiye tarafından hallediliyor bir şekilde.
ama buna çok rağbet var değil mi?
Evet, çok rağbet var. Yani Hepsiburada'dan satış oluyor, Trendyol'dan satış oluyor. Dolar bazlı kazanmak istiyorsanız Amazon'dan satış oluyor. Yani siz buradan ürünü alıyorsunuz. Direkt mesela Kanada'dan biri siparişte bulunuyor. Direkt direkt aktarıyorsunuz oraya. Dolar üzerinden kazanç sağlamış oluyorsunuz.
Aynen, süper. Bunun haricinde organizatörlük, muhabirlik, yoga eğitmenliği, pandemide özellikle gizli müşteri olmakta son derece ön plana çıkan etmenler.
Evet.
E, vakti kısa değerli, güzel bir şekilde değerlendirmek adına e, bir iki konuşma daha yapmak istiyorum. Konuya daha girmek istiyorum. E, bunlardan biri de e, bu pozitif yönler, negatif yönler. Ve buna girmezsek olmaz. Dionysos'un emek kitabı vardı. Şimdi geçenlerde de karşılaştım, freelance emek kitabı çıkmış. Ona bir böyle baktım, araştırdım. Bu negatif yönleriyle pozitif, özellikle negatif yönlerini anlatıyor. E, çünkü freelance çalışma bir de bu tarafı da var. E, Bu konuda neler söylemek istersin Zeynep? Aslında pozitif yönler biliniyor ama sen biraz da böyle deneyimlemiş ve e, aslında bizzat kişisel fikirlerini de e, paylaşan birisi olarak duymak isteriz.
Benim için pozitif yönleri şu şekilde söyleyeyim: Esnek çalışma saatleri. Hani, bazı insanlar gece insanı oluyor, bazı insanlar gündüz insanı oluyor. Ben mesela daha çok gece insanıyım. Yani çalışma saatleriniz size kalmış oluyor ve istediğiniz yerde çalışabiliyorsunuz pozitif yön olarak. Eee, negatif yön olarak da beni etkileyen şey, eee, ben interaktif bir insanım. Yani insanlarla iletişimde olmak istiyorum. Eee, biraz daha izole olarak çalışıldığı için bu yönü benim için biraz negatif kalıyor. Bu şekilde.
Hı hı. Hı hı. Aslında şöyle, ben neler ekleyebilirim? E, son derece almış olduğum e, duyumlardan ve bu kitaptan birkaç e, alıntı yapayım size. E, şöyle ki iyi olan kazanır pohpohlanıyor ve kapitalist süreç bunu pompalıyor ya. E, dolayısıyla burada yeteri kadar kendinize vakit ayıramamanız gibi bir süreç oluyor. E, dolayısıyla bundan yakınılıyor. E, yeterli kazanç sağlamak ve aynı anda alınacak birden fazla işten dolayı da e, işlerin kalitesi biraz göz ardı ediliyor. E, yaşantıya yedirilmiş bir yaşam biçimi olduğundan dolayı mevcut işleriniz, mevcut yapmanız gereken işleri e, çalışma sırasında yap- yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bir, bir handikap. E, piyasada ihtiyaca göre değil, bir boşluğu doldurmak için var oluyorsunuz. Bu aslında idealist olanlar için bir negatif süreç. E, bir, neler neler anlatabilirim aslında. Belirsiz finansal risk, e, güvencesizlik, güvensizlik, kesintili istihdam koşulları göz ardı edilmemesi gereken önemli konular. Bu arada on beş yirmi saate kadar da çalıştıklarını e, duyum alıyorum. Bu da önemli bir e, aslında e, freelance çalışma modeline geçecekseniz bilmeniz gereken bir etmen diye düşünüyorum. E, diğer bir konu, freelance olarak çalışanların dikkat etmesi gereken konular. Zeynep'in de fikirlerini almak istiyorum. Onun öncesinde şöyle bir başlıklar halinde geçeyim ben size. Sözleşme, telif hakları, ücretlendirme, işin süresi ve kapsamı, iletişim, uyuşmazlık çözümü, haklar ve sorumluluklar, gizlilik ve gizli bilgiler, iptal ve iş sonlandırma, hukuki yardım. Neler söylemek istersin Zeynep?
Ya, uyuşmazlıklar çok fazla oluyor genelde çünkü uzaktan iletişim kuruluyor ya da yabancı bir kişiyle iletişim kuruluyor. Ortak bir diliniz olmuyor. O yüzden, hani, uyuş çözüm odaklı olmamız gerekiyor kesinlikle ve haklarımızı ve sorumluluklarımızı kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Çünkü sizin hakkınızda yorum yapılıyor sitelerde. Hani, Zeynep şu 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 şekilde çalışıyor, şöyle biri diye. O yüzden dikkatli olmalarını öneriyorum onlara.
Çözüm odaklı olmalılar kesinlikle.
Hı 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 hı. Hı hı. Ee, en son olarak da sürdürülebilirliğe, e, bir, e, önem verdiğimi, e, belirtmek istiyorum ve yeni mezun olan gençlerin dünya umurunda, haberiniz olsun. E, bizden çok önemsiyorlar hayatı. E, dolayısıyla, e, ulaşım, enerji tüketimi, atık yönetimi, beslenme, su kullanımı, giyim ve iş ortamı, e, açısından, e, sürdürülebilirliğe bu konuların etkisi var, olumlu etkisi var freelance çalışmanın. Dünya açısından bakacak olursak, sürdürülebilirlik açısından bakacak olursak böyle bir durum var. Şöyle bir toparlayayım hemen, e, bitirelim. E, Zeynep'le bugün, e, bilgi yoğun ve bir, e, içerik olsun istediğimiz için, e, sosyolojik bakış açısıyla baktık. Ardından freelance iş fikirleri platformlardan bahsettik. Ardından Türkiye'deki durumu bir şöyle, e, analiz etmeye çalıştık ve dünyaya olan etkisini bir tartışmaya çalıştık. Zeynep, konuğum olduğun için çok teşekkür ederim. Fikirlerini, e, bize anlattın.
Ben teşekkür ederim.
E, seyircilere de bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz demek istiyorum.
Çok teşekkürler.
Bye bye.